Transfer dönemi yaklaştığı için Fenerbahçe için sayısız haber ve söylenti gündeme gelmeye başladı. Sarı lacivertlilerde her ne kadar işler yolunda görünse de hedef santrfor eksikliği dikkat çekiyor. Youssef En-Nesyri ve Jhon Duran'a rağmen bir golcü transferinden bahsediliyor. Bir de Beşiktaş'ın eski futbol şube sorumlusu Sinan Engin de, Başkan Sadettin Saran'ın ağzından şu açıklamayı yaptı: "Çok üst düzey bir santrfor alacağım." Fotospor'a göre imkansız. Tam da bu kadar dedikodunun döndüğü ortamda Fenerbahçe için Fotospor'a göre imkansız Ivan Toney ismi ortaya atıldı. İngiliz futbolcu, Suudi Arabistan Ligi'nin yıldızlarından biri. Golcülüğüne de laf yok. Ancak T F F'nin bahis operasyonu devam ederken kumar bağımlısı olduğunu itiraf eden bir futbolcunun transferi hiç de makul değil. iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var. Al Ahly ile iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi bulunan forvet için Fenerbahçe dışında Tottenham, West Ham ve Everton'ın da adı geçiyor. Tottenham'ın, Toney'i transfer etme yarışını kazanma konusunda favori olarak öne çıktığı iddia ediliyor. Football Insider'a göre Thomas Frank'in ekibi, Toney'i transfer ederek hücum hattını güçlendirmeyi hedefliyor. İngiltere'ye dönmek istiyorsa muhtemelen maaşında bir kesintiye gitmesi gerekeceği oldukça açık. Ve sonra mesele, kimin küçük bir risk almaya istekli olduğu. iki yüz otuz iki kez kumar oynadı Ivan Toney, Al Ahly'de yaklaşık yirmi üç virgül beş milyon euro civarında bir taban maaş kazanıyor. Bunun üzerine bonuslar da eklenebilir. Ayrıca Suudi Arabistan'da futbolcular vergiden muaf. Toney, Şubat iki bin on yedi ile Ocak iki bin yirmi bir arasında iki yüz otuz iki kez İngiliz Futbol Federasyonu'nun, F A, bahis kurallarını ihlal ettiğini kabul etti. İngiliz oyuncu, kendi takımının kaybetmesi üzerine on üç kez bahis oynadı. Toney'e kumar bağımlılığı teşhisi konuldu. Başlangıçta on beş ay olarak düşünülen ceza sekiz aya indirildi.